Selamünaleyküm lan. Boralo köy bakıyorum. Görüyorsunuz Boralo köy. Daha gelen yok. Daha gelen giden yok yani. Şimdi sen hoş geldin. Sana da hoş geldin. Sürüm kaç kanka? bir nokta yirmi bir nokta doksan gelmek isteyenler dediğim gibi bakın Boralo köyünü açıyorum şu an. Yani yapacağız. Sürüm bir nokta yirmi bir nokta doksan. Yani İndirip gele, gelmek isteyenler gelebilir. Bakın zaten e, görüyorsunuz. Boralo köyü olduğu çok belli. Splash yazıyor zaten. Chat bir like'lar yapıştıralım. İsmini okuyayım. Ahmet Menguzi için adalet. Hakikaten. Ne böyle? Chat bozuldu. Adam. <laughs> Yeni abone. <laughs> Kanka Instagram var mı? Kazım e, ben yapmadım. Birisinin şeyine bakacağız işte. Hmm, Boralo köyüne bakacağız. Kanka Instagram var mı? Kanka Instagram var da şey unuttum ya. Bir dakika. Bakın görüyorsunuz. Bloklar var modda. Bakın hatta Boralo'nun silah masası var. Bunu ben yaptım. Hoş geldin. Alperen. Ahmet Menguzi için. Yeni abonem tamam kral. E, yeni abonem. Tamam. Bakın görüyorsunuz. E, Boralo'daki aynı o silah şeyi. Onu ben ben yaptım bunu. Bakın görüyorsunuz. Adını da ben yaptım. Hadi e, bakın. Şöyle şöyle ne yazıyor? Boralo'nun silah masası diye kaydettim. Yani işte dediğim gibi bakın çok güzel. Bayağı güzel yani. Chat'tekiler, e, yorumdakiler bir like atıp abone olabilir misiniz? Ne yazdınız? Emrolo yaptı. Ha, T R Emrolo diye bir tane kanaldan almıştım. Ama bu V dokuz yani V dokuzu isteyenleri veriyordu Insta'dan. İşte ben oradan aldım. Kankalarım. Kanka Emrolo'dan aldım kanka. Sürüm ne kanka? E, sürüm arkadaşlarım gelmek isteyene bir nokta yirmi bir nokta doksan bu gelirse artık ben buna şey yapacağım şimdi çünkü. Keyifli. Dediğim gibi arkadaşlarım gelmek isteyenler yorumlara yazabilir. Sürüm bir nokta yirmi bir nokta doksan yeni ekleyebilirsiniz.
Şöyle gidelim. İnek. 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 Arkadaşlarım yani dediğim gibi em, görüyorsunuz zaten Boralo köyündeyiz. Bakın bloklar modda var. Bakın şimdi göstereyim size. Hatta modda tüm bloklar var yani, bakın görüyorsunuz burada şeyler bile var. Bakın şimdi en güzel kısmı nedir biliyor musunuz? Minecraft'ta adı ne kanka? Ee, Radde yetmiş bir yetmiş iki göstereceğim kanka. Kanka sana sana link atmadı mı? Oğlum nasıl atmadı lan? Kanka ben farklı birinden indirdim. T R Emrolo'dan almış o çocuk. Ondan sonra onun linkini paylaşmış. Mediafire'dan paylaşmış. Gittim indirdim. Evet bakın Boralo ama R'si büyük lan. Boralo falan. Minecraft'ta dans ediyor. <laughs> Boralo yeni video attı oğlum. Ee, short videosu attı. Atmadı ha. Arkadaşlar bakın şimdi. Asıl şey bakın bu. Göstereyim size. Asıl moddaki bütün bloklar bakın burada. Görüyor musunuz? Dünyanın en güzel modu olabilir. Ben yaptım çünkü. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın chat şu an görüyor musunuz bütün e, eşyaları? Bakın mob picker bile çalışıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bakın çarpık Boralo'nun konsey haline bürünelim. Ha, T R Computer mı? O nasıl kim lan o? Allah. Bakın arkadaşlarım modda e, Distorted Boralo'nun konsey hali var. Beni de takip etsinler, abone olsunuz. Hiçbir şey denekleyeyim. Aha bakın. Görüyorsunuz. Distorted Boralo'nun konsey hali. Ee, bunu ben yaptım. Nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Yani böyle bir dıştan görünüyor da. Bakın böyle. Ee, bir dakika. Zaten burası böyle olduğuna göre şey yapıyorum. Bir dakika. Şöyle yapayım. Tamam. Beni de takip etsinler biliyorsunuz. Tamam. Arkadaşlar e, Boralo Fan'a on beş kırk beşe de abone olmayı unutmayın bu arada. O arkadaşım abone olmayı unutmayın. Yani onun kanalda onun da güzel içerikleri var. Böyle Boralo içerikli şeyler paylaşıyor. Böyle P P'ler falanlar paylaşıyor. Yani arkadaşlarım ona yani yaparsınız. Bayağı iyi olmuş, paylaşır mısın? Hangisi? Hangisini yani kanka? Bu köy mü yani? Anlamadım. Köyü mü paylaşayım? Sağ ol, ödül yapacağım sana. Eyvallah. Aleyküm selam, tik on beş kırk beş geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten. Ee, burada bayağı şey var yani. Köy. Lan köy bozuldu.
Gelelim bakalım Cevdet Büfe'de ne varmış. Aa, bloklar modda var zaten. Hayır modu. Hem modu mu kanka, bak şu modu mu vereyim sana? Ee, bir dakika. Buradaki modu mu vereyim? Kanka. E, hayır öyle. Var ya Boralo falan. Var ya. Ha bu kanka bu modu e, bak şöyle içinde neler var biliyor musun? Kanka sana ilk olarak göstereyim. E, bunun uzun hali videosunu atacağım ben yani. Boralo mod e, daha bu spoiler olsun size. Daha çok e, bu mod gibi benim kanka. Görüyor musun? Bak silah bile var yani modda. Combat şeyi bile var yani. Öyle düşün. Yani mod Boralo mod V bir gelecek. Bakın bayağı item var bakın. Mesela Thompson göstereyim. Aha bakın. Ses efektli de göz. Aha bakın ses efektli. Kanka ben sana... Oğlum neden küstün lan? Bakın silah efektli. Sesi duyuyorsunuz. Sesini atın. Ama senin değil. Kanka Discord var mı? Discord e, var mı hiç bilmiyorum. Abi nasıl katılacağız? Ya ben e, senin mod değil kanıt. Oğlum sürekli bana öyle diyorsunuz lan. Hep o mamdan yapıyorum lan. İnanmıyorsunuz ama mamdan yapıyorum. Alın bakın bu silahlar var. Minigun. Kanka bir nokta bir nokta e, eski sürümlerde oynamayı hiç sevmiyorum ya. Yüksek sürümlerde oynamayı seviyorum. Bana göre güzel geliyor. Kanıtım var. İstersen farklı bir tane kanıt daha göstereyim. Biliyorum mamdan yapıyorum zaten. Zaten öyle oğlum. İnanmıyorsunuz mu? Alien Blaster. Zaten yüksek sürümler daha iyi. Nasıl göstereyim tik? Oğlum. Ee, kanka bak gel bir. Nasıl yani? Kanka bak bir gel. Anlamadım oğlum ne diyorsunuz? Ee, bir nokta yirmi iki yerine now. Orada ne yapacağım oğlum ben?
Kanka tik normal kanıt göstereyim o zaman. E, modun içine şöyle bir kalp koymuştum. Onu göstereyim. Abi nasıl katılacağız? Oğlum şey e, bakın adımı göstereyim bir dakika tik bekle. Bak benim adım bu. Ekleyin. E, ondan sonra sürüm bir nokta yirmi bir nokta doksan. Kanka sildim onu. Kanka şu an hangi sürümde oynuyor? bir nokta yirmi bir nokta doksan kanka. E, neydi? Bu. Böyle kaydetmiştim. Aa oğlum bu toprak değil. Kanka yapacağım ya. Ee, onu yapabilirim bence. Kanıt. Tamam iki dakika bekle artık olacağım. Tamam okey. Lan iki dakikada şarjım on sekize inmiş. Bu nedir arkadaş? İsmini bir dakika göster. Tam bir dakika kanka şunu V P N sileyim yoksa oyunum çökecek. Bir dakika. Şunu sil ya. Oğlum baksana çok fena şarjım aldı. Ne gelmiş? İsmini bir daha göster. Tamam kanka. Kanka kanalımın eski. Lan nasıl? on yedi oldu şimdi şarj. Şarjım bitti bitecek yani. Ben geliyorum, eklesin. Tamam sen gel. Benim oldu. Benim oldu. Ne diyorsun oğlum? Aa bak e, kabinesine e, bu mod Verlo C V tarafından yapılmıştır. Gördün mü? Kanat. Ben sana kanıt. Bak. Bu mod Verlo C V tarafından yapılmıştır. Zaten kanal eski e, eskiden kanalımın adı şey diye zaten. Verlo C V'ydi. Tamam. Bir dakika ama. Bekleyin. Chat bir dakika.